Şimdi amel yeri dünyadır. Tamam mı? Amel yeri dünyadır. Biz burada amel ederek ahiretimize sermaye göndereceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde buyuruyor. 5 şey gelmeden önce 5 şeyin kıymetini bilin. Bakın burayı dinleyin. 5 şey gelmeden 5 şeyin kıymetini bilin. 1. Fakirlik gelmeden önce zenginliğin kıymetini bilin. Fakirlik gelmeden önce zenginliğin kıymetini bilin. Karun dünyanın en zengin iki kafirinden biri. Hazinelerinin anahtarını, sadece anahtarlarını 40 deve taşıyordu bak. Hazinelerinin anahtarını 40 deve taşıyordu. Ve denir ki hala şu anda onun hazinesi batıyor. Ne oldu abi? Cehennemin dibine girdi. Ya. Fakirlik gelmeden önce zenginliğin kıymetini bilin. Hastalık gelmeden önce sıhhatin kıymetini bilin. Sağlığınız varken ibadet edin. Allah Celle Celaluhu'nun bir rahmetini arada ekleyelim. Bir insan sıhhatliyken 5 vakit namazını kılıyorsa, camiye, cemaatine riayet ediyorsa, Kur'an okuyorsa, zikirlerini yapıyorsa, o kul hasta olduğu zaman bu amellerden mahrum oluyorsa Allah Celle Celaluhu meleklere emrediyor. O kulum eğer hasta olmasaydı, sıhhatli olsaydı o amellerin hepsini yapacaktı. Camiye gidip namazını cemaatle kılacaktı. Kur'an okuyacaktı diyor. O kulumun diyor amellerini sanki sıhhatliymiş gibi hepsini yazın. Rahmet. Hastalık gelmeden önce sıhhatin kıymetini bilin. Yaşlılık gelmeden önce gençliğin kıymetini bilin. Geçen hafta anlattık. Allah'ın arşının gölgesinde gölgelenecek 7 sınıf insandan biri gençler. Allah'ın razı olduğu genç. Yaşlıyken kımıldayacak halin kalmaz kardeşim. Şimdiden yap yapacağını. Sonra meşguliyet gelmeden önce boş vaktin kıymetini bilin. Hiç mi boş vaktin yok kardeşim? Kafanı yastığa koy, zikir yap. Akşama kadar çalışıyorsun. Tamam, ona bir şey demiyorsun. Namazlarını kılacaksın. Yoğunsun tamam ama kafanı o yatağa koymadan önce bir Allah de ya. Bir elhamdülillah de. Bir subhanallah de. De. Son olarak ölüm gelmeden hayatın kıymetini bilin. Ölüm geldiği zaman her şey bitecek. Ebedi bir hayat başlayacak. O ebedi hayatın sermayesi dünyada yapacağın amellerdir. Ölüm gelmeden hayatın kıymetini bilin. Bir hadiste geçer. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Kıyamet günü Allah Celle Celaluhu iki kişiyi huzuruna getirecek. Bak burayı iyi dinleyin. Acayip bir hadis. İki kişiyi karşısına getirecek. Bir tanesi kafir ama dünyada hiçbir sıkıntı görmemiş. Hiçbir sıkıntı. Ne hastalık, ne sıkıntı, ne elem, ne keder, ne zorluk, hiçbir şey. Allah Celle Celaluhu meleklere diyecek ki, onu diyecek cehenneme sokun çıkarın. Bak bu kadar. Sokun çıkarın.
Onu cehenneme sokup çıkartırlar. Allah Celle Celaluhu ona soracak. Ey kulum, dünyada herhangi bir sıkıntı, herhangi bir hastalık, herhangi bir şey gördün mü? Ey Allah'ım görmedim. O cehennemin dehşetinden onu unutacak. Bak, o dehşetten unutacak. Allah Celle Celaluhu aynı şekilde Müslümanı iman üzere yaşayan Müslümanı cennete sokup çıkaracak. Diyecek ki ey kulum, sen diyecek dünyada herhangi bir şey gördün mü? O cennetin nimetlerinden her şeyi unutacak. Diyecek ki ey Allah'ım senin zatına yemin ederim ben hiçbir şey görmedim. Bak, bir anlık, bir saniyelik sokup çıkarıyor cennete ya da cehenneme. Her şeyi unutturuyor. E peki oraya giren adam, o cehenneme giren adam ne halde olacak ya? Ne ahvalde olacak? Yazık değil mi bu insanlara? Bu hayatın kıymetini kimler bildi? Sahabeler bildi. Onlar Allah'ın razı olduğu bir hayat yaşadı. Allah onlardan razı oldu. Allah dünyadayken ne dedi? Ben onlardan razıyım, onlar benden razı. Bu ayettir. Allah diyor onlar benden razı diyor ya. Kulum benden razı diyor bak. Bunlar kim ya? Sahabeler. Daha dünyadayken cennetle müjdelenmiş insanlar.